Herkese merhaba arkadaşlar. Gelelim Problemler Kampı'nın on yedinci günü olan net hesaplama sorularına. Hadi gel bir konuyu da netleştirelim. Şimdi arkadaşlar hepimizin aşağı yukarı yaptığı bir işlemdir aslında bu. Ama nedense karıştırılıyor sorular gelince karşımıza. Bunlarla ilgili şaşırmamak adına ben size ne yapacağınızı anlatıyorum şimdi. Öncelikle basit düşünelim. Hepimiz illaki T Y T sınavımıza girmişizdir değil mi? T Y T sınavında mesela kırk tane Türkçe var. Sen orada işaretlemelerini yaptın. Diyelim ki yirmi sekiz tane doğru, sekiz tane yanlış, dört tane de boş var. Şimdi sen netini nasıl hesaplarsın? yirmi sekiz tane doğrum var. sekiz tane yanlışım var. Her dört yanlış bir tane doğruyu götürdüğü için sekizi dörde bölersin. Neden bunu yaparsın? sekizin içinde kaç defa dört olduğunu bulmak için değil mi? sekizi dörde böldün. iki defa oldu değil mi? iki oldu. sekizi dörde böldüm. iki çıktı. Demek ki iki tane doğrunu götürecektir bu. yirmi sekizde iki tanesi giderse yirmi altı dersin değil mi? Basit mantıktır bu. Bunu hepimizin yaptığı bir işlem. Diyelim ki matematik sınavına girdiniz arkadaşlar. Geometriyi çıkardım. Diyelim ki otuz tane soru var. otuz tane sorudan da yirmi tanesini doğru yaptın. on tanesini yanlış yaptın. Nasıl hesaplarsın burada? onu dörde bölersin. iki buçuk dersin. yirmi tane doğru işaretlemiştin. yirmiden iki buçuğu çıkarsın. Geriye ne kalır? on yedi buçuk. Hocam benim burada on yedi buçuk netim var diye gönül rahatlığıyla söylersin değil mi? İşte sorulara gelince burada şaşırıyoruz. Ne yapacağım ben o zaman hamle olarak? Yanlış sayısını dörde böleceğim. Sürekli bunu yapacağım çünkü. Yanlış sayısını dörde böleceğim. Ve doğru sayısından bunu çıkarmam gerekecek ki ben burada arkadaşlar net sayısını gönül rahatlığıyla hesaplayabileyim. O zaman şöyle bir şey diyelim. Diyelim ki yüz soruluk bir sınava girdiniz. Bunların kaç tanesi doğru kaç tanesi yanlış bilmiyor. Ama sen şöyle bir şey, sana şöyle bir şey dedi orada. Dedi ki alınan net yetmiş puandır. yetmiş nettir dedi diyelim ki. Şimdi sen orada nasıl bir şey yapacaksın? Bir kere yanlış sayısını bilmen lazım. Neden yanlış sayısını bilmen lazım? Çünkü dörde böleceksin ve doğru sayısından çıkaracaksın. O zaman bir de doğru sayısı lazım. Öncelikle neyi hesaplayalım? Yanlış sayısını. Diyelim ki yanlış sayısı x olsun. X'i dörde böldüm. Hani dörde bölerek gidiyordum ben. X'i dörde böldüm. yüz tane soru varsa yüz eksi x tanesi de doğru olacaktır. Diyelim ki boş bırakmamış olsun bu öğrencimiz. yüz eksi x kaldı. X tane yanlışı da dörde böldüm. X bölü dört. O zaman yüz eksi x'ten x bölü dördü çıkarsın ve eşittir yetmiş dersin. Şimdi bu teknik kısım. Şaşırma, tamam mı? Mantığını anlatmaya çalışıyorum öncelikle. Ne yapacaksın? Yanlış sayısını dörde bölüyorsun. Yanlış sayısını dörde bölüyorsun. Doğru sayısından çıkarıyorsun. E, haliyle bilinmeyenler girecek işe. Devreye, kar-, devreler yanacak, karışacak orada ortamlar. O zaman ne yapacaksın arkadaşlar? Sakince cümleye yavaş yavaş başlıyorsun, tamam mı? Parça parça gidiyorsun, parça parça çözüyorsun. Şimdi dediğim gibi yüz tane soru var. X tanesi yanlış olsun. Bilmiyorsun ya yanlış sayısını. X diyeceğiz haliyle. Tabii ben burada size X demeyeceğim arkadaşlar. X dedirtmeyeceğim. Başka bir tavsiye vereceğim size. Onu da yarın sorularda gösteririm, tamam mı? Diyelim ki yanlış sayısına X dedim.
O zaman doğru sayısı ne olur? Toplamda yüz sorun varsa x tanesi yanlışsa. Burada nasıl bir hamle yaparım? Mesela yanlış sayısı diyelim ki yirmi olsun. yüzden yirmiyi çıkarsın seksen demez misin? Aynı mantık işte. X tanesi yanlışsa yüz taneden x'i çıkarsam yüz eksi x tanesi de doğru olacaktır. Değil mi? Peki buraya kadar tamam. Ben yanlış sayısını dörde bölerek çıkaracağım ya. X'i o zaman ben dörde böldüm ve yüz eksi x doğru sayı olduğuna göre doğru sayısından çıkaracağım. Yani yüz eksi x'ten x bölü dördü çıkaracağım. Az önce yetmiş nete eşitti. yetmiş nete eşitleyeceğim. Hani tutar tutmaz. Ben rastgele söylüyorum sayıları. Tekniğe takılma. Tamam mı? Yanlış sayısını dörde bölüyorsun. Doğru sayısından çıkarıyorsun. Bunlarla ilgili zaten soruları da yarın net bir şekilde anlatmış olacağız arkadaşlar. Tamam mı? Herhangi bir sorunuz varsa, hala aklınıza takılan sorular olursa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben de en kısa sürede cevaplamaya çalışayım. Aklınızda soru işareti kalmasın. Aklınızda soru işareti kalırsa hiçbir problemi çözemezsiniz zaten. Biz ne yapıyoruz? Günlük hayata bir uyarlıyoruz önce. Günlük hayattan sonra da ne yapıyoruz? Soruların çözümüne geçiyoruz, tamam mı? Şaşırma sakın. Şapşik şapşik iş yapma. O yüzden yorumlarda belirt anlamadığım bir yerleri birlikte çözelim. Olur mu? Ben sizler için buradayım arkadaşlar. Olmaya da devam edeceğim. Bunları en kısa sürede çözelim. Takip etmeyi unutma. Hoşça kal. Başarılar.